Av başladı.
Yok edin.
Bir düşman kaldı.
Can varsa ver.
Şöyle öldürelim. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Yunus, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Sage oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda Haven haritasındayız. Sage Heaven, özellikle Haven, Split, Icebox haritasında alınması gereken bir karakter olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ve elinden geldiğince bu haritada size ne yapılması gerekiyor anlatmaya çalışacağım. Düşük bir elo'da şu anda, çok önemli değil o. Sadece karakteri oynanışını anlatacağım sizlere arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.
Düşman burada.
Düşman vurun onu.
Dolduruyorum.
Can versene can.
Dolduruyorum.
Düşman görüldü.
Can lazım.
Ben can, sana can atmayacağım. Sky var takımda. Kendime basacağım.
Sky can versene.
Kanka Q var. C yok.
Şuraya bir C atalım arkadaşlar. Karşı rakip gelemesin. Heaven'da adam var bu arada. Duydum.
Burası.
Şurada bıçakla kırıyor. Hemen şöyle bir kapalı koyalım.
Bir düşman kaldı.
Tamam, helal olsun. Çocuk aldı. Heaven'daydı sanki ya.
Tertemiz.
Aynen. Onu da pro troll vurdu. <laughs> O nasıl isim? Normalde ikinci roundda bir şey çekmem ee, ama Spectre alacağım düşük elo olduğu için. E, kolayca rush diyorlar. E, normalde bir şey çekmeyip üçüncü roundda Vandal çekebilirsiniz arkadaşlar. Küçük de bu bir tüyo. Şöyle hemen A tarafına gireceğiz tekrardan.
Düşmanlar burada.
Long'daki adamı vurdular, güzel. İkinci elden Vandal çekmiş mesela, bakın. Şu körünü atsın, okey. Şöyle bir buz atabilir miyiz şuraya? Ah, dışarı düştü be, o benim hatam bak.
Dolduruyorum.
Tamam, onu da vurdular.
Dolduruyorum.
Şöyle bir kapatalım. Hemen bombayı kuralım. Sakin olun, sakin olun.
Burası.
Spike yerinde.
Bakalım Heaven var mı? Heaven'ı buzlayalım şöyle. Heaven öldü, tamam. Çok güzel. Ben şu adama can atalım.
bir düşman
Asist alırız belki oradan.
Düşman görüldü.
Şurada bir adam var bu arada. Ben çekiyor. Sol tarafta. Havada avladık onu da, çok güzel.
Ne haber?
E, kalkanımı falan her şeyimi fullledim arkadaşlar. İstesem Vandal da alabilirim şöyle satıp falan ama hiç gerek yok. Silahı yere atmaya gerek yok. Tekrardan nereye gireceğiz? Bu el bir C'ye gidelim. Hadi bakalım. Sanırım fazla bir şey çekmiş olamazlar.
Şahin uçtu.
Paraları yok çünkü. Böyle site arkasına bir buz atalım. Adamlar yavaşlasın.
Reyna indi.
Tamam, sen kendi canını kendin atarsın.
Dolduruyorum.
Bize vurma.
C'ye gel, C'ye gel.
Şöyle buzumuzu atalım. Buraya kuralım.
Spike yerinde.
Bir buzumuzu şuraya kullanalım.
Buraya bakıyorum.
Adamlar yavaş gelsin.
Buraya bakıyorum.
Zaten bu double door
Duvarım var mı?
Bir düşman kaldı.
Burası. Üç.
Son adam double orada.
Tertemiz.
Onu da bizimkiler vurdu. Ne oluyor oğlum, takımdaki herkes smurf mı? Bu el tekrardan A tarafını deneyeceğiz sanırsam.
Yani yapamazsın.
Tekrardan ölmediğim için bir şey çekmedim. Jett'ten güzel bir dash. Helal olsun. Yoru o ne ya, kör oldum. <laughs> Allah'ım.
A var.
Silahımızı çekelim. Şöyle solumuzda iki kişi var. Haritadan gördük. Böyle site arkasına bir buz. Çok site arkası olmadı ama. Çaktırmayın. Şunu bir vuralım.
Rakip
Hemen şurayı kapatalım arkadaşlar.
bariyer kuruldu.
Evlatımızı atıp kuralım. Şöyle hemen kuralım.
Dolduruyorum.
Heaven'da adam var sanırsam.
Spike yerinde.
Böyle Heaven'ı bir buzlayalım.
Bir düşman kaldı.
Heaven'daki adam öldü mü? Ölmemiş. Sağ tarafta.
Dolduruyorum.
Çıkarsa öldüreceğim. Sıkıntı yok. Gel canım. Aşağı inmiş.
Ee, Reyna kırk.
Tamam, onu da vurduk. Güzel.
Sen bir
Ya param çok olduğu için bir vandal çekeceğim. Zaten sıkıntı olmaz. Büyük ihtimalle bu roundda kazanırız. Kolay bir şekilde geçiyor şu anda. Herkes gayet güzel oynuyor. Bronz elo olduğu için fazla da kasmamak lazım. Sadece karakteri gösteriyorum sizlere. Q'su buz atıyor. C'si duvar koyuyor. C'ye tekrardan basarsak yön değiştiriyor. Sola sola tıklayınca da atıyor.
duvar kuruldu.
Bunu yapmak istememiştim.
Düşman görüldü.
C uzun bak.
<laughs> Anlatayım derken sola tıkladım ya. Ben buradan geçemiyorum neyse.
Ama ben A'dan arkalayabilirler.
Ultisi de bir ölen e, takım arkadaşlarınızı kaldırıyor.
Ben C'de
E'si de can veriyor. Sol klikle takım arkadaşlarınıza, sağ klikle kendinize.
Ya
Böyle can atalım.
Senin için.
Kaldıralım.
Görevin daha bitmedi.
Gördüğünüz üzere bu şekilde.
Beni kim öldürdü? Söyleyin.
Şöyle bir buz atalım buraya ve kuralım.
Uzun uzun.
Şimdi
City'de adam var. Bir uzun var. Uzunun vurdu, okey.
ya kapıdan gelmiş.
Şöyle bir buraya şey atalım.
Bir düşman kaldı.
Şunu da biz vuralım, okey.
Direnmeyi bırak.
Çok güzel.
Dolduruyorum.
Artık bu elolarda maç bana çok kolay geliyor. Hani takıma iki tane daha Smurf geldiği için yapacakları bir şey yok karşı takımın. Ama zaten isteseler rank atlayabilirler. E, rank düşmek hiç kolay değil. E, şu anki rank sisteminde. Düşersiniz ama işte düşmezsiniz ama kolayca atlayabilirsiniz.
Ee, bu elden sonra işte olan yoksa bence bir pro daha gir.
Çekilin yolumdan.
Emin olun.
Burası.
Nerede adam var? Onu bir buzlayalım.
Dolduruyorum.
Yoru aynı yere bakmayın Yoru. Şey sen şuraya duvar kursana.
Burası.
Şey, şuraya duvar kur. Şey, şey şuraya duvar kursana.
Burası.
Al kurayım duvarı, ne yapacaksın?
Burası.
Bariyer kuruldu.
Cehennem geliyor.
Senin kurduracağın duvarım ben.
Düşman görüldü.
Kendime can bas.
Av başladı.
Şey, ben
Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
İkimiz de orada kaldık ya.
Diyorum git arkaya duvar kur. Arkaya
Can vermen lazım can.
Canım yok.
Yük kalmadı.
otuz saniye.
Gidiyorum. Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Uzundan geliyor. Uzundan
Long'da sanırsam.
Bastı mı ultiyi?
Spike yerinde.
Ay kaçtık tamam.
Zaten tekrar
Nerede düşmanlar?
Uzunda. Yine uzuna bak.
Bekle bekle.
Son adam uzun da şöyle bir buz atalım.
Aynen.
Can varsa ver.
Şöyle öldürelim kolayca. Sıkıntı yok. Çok güzel bir K D ile ilerliyoruz. dokuz sıfır üç.
A yapalım. C'ye zorluyorlar ya.
Karakterimizin zaten bütün skill'leri çok kolay arkadaşlar. Ee, biraz da aim'iniz olursa bu karakterle bile maçları taşıyabilirsiniz. Hiç zorlanmadan. Karakterin özel olarak taktikleri var elbette ki ama ee, çok kullanmaya gerek duymadım şu anlık. Şu arkadaşı bir kişi vurup kaldırabiliriz mesela. Nerede adam?
Bir düşman kaldı.
Sonuncu burada geliyorum. Gelin gelin. Sonuncu burada.
Adam nerede? Adam yok.
Kurun siz, adam, adam kaldıracak birini.
Sonuncusu da D, C tarafındaymış. Neyse kolay oldu. C tarafına Reyna'dan agresif bir kör geldi ama bizim Jet vurdu, tamam. Double door tarafında karşı Sage var. Biz aslında şu A'ya tekrardan girsek çok kolay olur gibi.
A var ya.
Burada bir adam var, dur. Nerede bu? Abi gelemiyorum oraya doğru.
Canım yok. Heaven'da var. Sage. Ee,
Ee, şunu kaldıracağım ben.
Dolduruyorum.
Ama e, karşı Phoenix beni engelliyor ya.
Görevin daha dostlarımı yok edemezsiniz.
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun kardeşim ya? Bir sakin ol. Ah be, K D A'mızı bozduk. İki kişi orada bekliyormuş ya.
Buradalar. Kanka vallahi ya, ne oldu orada?
Kaptım Spike'ı.
Oğlum ayağımla oynuyorum la. Vallahi.
Hadi lan alırsınız.
Oğlum ben sola
on üç sıfır yapalım şu maçı be hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be. Neyse, sıkıntı yok.
Neyse artık bilek.
Takım arkadaşımızı kaldıracağız diye e, gittik orada öldük ya. Aslında long'dan gidip hepsini vurabilirdim. C tarafına girelim hemen.
Düşman görüldü.
Böyle buz atalım, gelemesin.
Burası.
Şuraya geçti arkadaşlar. Ben şunu bir alayım şu aradan. Şunu bir kıralım. Tamam, güzelce öldürdüler.
Aa, ne oluyor?
E kanka ee.
Gidiyorum.
Şahin uçtu.
Takıma bak, uyuyor.
Kör oldu.
Burası.
Sola geçti herhalde, bilmiyorum.
Burası.
Bu iş bende.
Hiçbir yere duvar koyamam.
Buradalar, hepsi burada.
Girer misiniz şuraya?
Biri öldü. İyi savaştın.
Şurada da bir adam var sanki.
Bir düşman kaldı.
Değil diyorum arkalandı.
Dikkat.
Neyse onu da vururuz şimdi. Hemen şöyle bombayı kuralım.
Yukarı.
Spike yerinde.
Helal, onu da bizimki vurdu. Tekrardan A tarafına giriyoruz. Ama bekleme yapmayın. Şurada adam var mıdır?
Yolumdan.
Oo, nasıl hızlı geçti lan. Göremedim adamı. Havaya falan zıplıyor. Şur şurada büyük ihtimalle. Şuradaki kutunun üzerinde. Bakalım. Bizi mi kör edeceksiniz? Allah aşkına.
Çekil.
Aynen.
Dolduruyorum.
Tamam. Şu arkadaşı bir kaldıralım.
Görevin daha bitmedi.
Yatma oraya.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Tamam. Bizimkini de koruduk. Bombayı da kuralım. Mükemmel bir support oyuncusuyuz.
Dolduruyorum.
Hatta bizim Sky'a da can atalım. Adam şuradaymış, şaka gibi ya. Zırhımı niye kırıyorsun? Ayıp değil mi? Mid'de Reyna'dan bir agresif. Mid'e hiç uğramadık aslında. Bir uğrasak mı? Ne yapıyorlar, ne ediyorlar?
Bakmayacağım kanka ben attığım zaman.
Ne oluyor mid'de? Kimse yok mid'de. Enteresan. Neyse biz A'ya girmeye <laughs> devam edelim. Neden bilmiyorum. A fantezimiz var herhalde. Şöyle ilerleyelim. Heaven'da bir adam var, okey. Heaven'daki adamı vuralım hemen. Başka nerede adam var?
E, e, seç kur.
Burada adam var mı? Yok. Kuralım.
Cehennem.
Ay ne oluyor? Korktum lan. C T'den adam geliyor.
Düşman bu.
Ayakta kalan
Arkadan gelmiş. Ah, sonradan gördüm onu ya. Infoyu çok geç aldım. Bir tarafında bir düşman var. Ya ne ara vurdunuz abi, bana bırakın ya Allah aşkına.
Ara ve bul.
Turkay bak, ara ve bul yaptığında o neydi? Ultinin gittiği yere kör Şahin at. O Sky attı.
Ara ve buldan <laughs> Reyna'yı bulduk. Güzel bir şekilde vurduk onu. Hemen A tarafına koşalım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Son adam şurada. Onu da vurduk, güzel.
Açıkmış.
Sage'i bu C T tarafında, savunma tarafında B'de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Veya e, başka nerede oynarsınız?
Vallahi
Double door'a falan geçersiniz de B'yi tutacak. Normalde B'yi Sage tutuyor genelde. Buraya du duvar atıyor. Duvarın üzerinden pikliyor şu şekilde.
Sana da helal lan.
Şu şekilde şuradan duvar atıyoruz ve pikliyoruz.
Bariyer
Şöyle attık duvarımızı.
Aferin lan.
Adamlar A tarafında.
Burası.
A tarafında. Hepsi A, hepsi A.
A oynuyorlarmış. Kızım ama iyi.
Ay, A'da kimse yok ki bizden. Neyse sıkıntı yok. Biraz geri çıkalım.
Kanka, Onyekuru ne gol attı ama gördün mü?
Evet ya, üç hat-trick attı ama bir tane sayılmadı.
beş gol attım.
Spike yerleştirildi.
Lan oğlum yürüyerek sıkmayın.
Dolduruyorum.
Random headshot diyeceğim şimdi ya. Şurayı kıralım. Şuradan gireceğiz. Ya random headshot dedim, şaka mı ya? Hadi bir takım alsın şöyle.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Bizim adamın crosshair'ını gördünüz mü?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam şimdi.
Zıplayalım.
Adam şeyde oğlum, longta longta.
Yarışmacımız Yaşar.
Longta longta.
Acaba alabilecek mi?
Fake ver, aldın kanka.
Kanalizasyon kanalizasyon.
Adam orada lan.
Tek tabanca.
Oğlum sussana ya, sussana ya, sussana
Ne yapıyorsun?
Ya,
Ah kör olduk. Şöyle hemen e, şerifimizi çektik arkadaşlar.
C C.
Şuradan gelen bir kişi olur mu diyecektim. Olmadı. C'ye oynuyorlarmış.
Oğlum hepsi double door. C.
Abi ne oluyor?
Sana yüz dört vurdu.
Şunu bana versene bir. Şuradan bir atlayabilir miyim?
Bir düşman kaldı.
İyi savaştın.
Lan Allah'ın
Çok güzel. Başka nerede adam var? Helal, orada bizim adam vurdu, okey. Hemen şöyle duvarımızı atalım. Oo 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 oo, ne oluyor? Kaç kişiyi gördüm orada? <laughs> Korkudan kaçmak istedim de kaçamadım.
Bak şimdi one tap, one tap nasıl atılır? İzler misin kanka? One tap atacağım bak. Tek.
Tamam at. Sen yeme de iyi.
Kanka az at daha.
One tap atacakmış. Hadi at bakalım. Nasıl atıyorsun?
Atacağım şimdi.
Vur bakayım. İzliyoruz.
Ben şimdi one tap bak. Bak bak.
Ne lan, smoke'lara bak. Şöyle atalım da. Yazık kafana. One tap'e bak.
Devam. One tap.
Oğlum her yeri kapatmışlar. Ne oluyor?
Antep mi one tap mi?
beş kişi kafamda one tap.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Lan ne yapıyorsun? Koşa koşa vuruyor. Bir şey oluyor orada.
Seninki biraz Antep oldu kanka.
Oo,
Sen hala orada mısın? Adam C tarafına gitti deme bana.
Spike yerleştirildi.
Şaka mısınız ya?
Dolduruyorum.
Abi hala double door bekliyor.
G G.
Sonra adam C arkada gitsinler vursunlar artık.
Adamım koru beni.
Oğlum last long'da last long.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal güzel. Aldılar hele.
Oğlum.
Hadi biraz hareket.
Nereye gitti bu adam?
Spike yerleştirildi.
Başladı.
Bir düşman kaldı.
Düşman silindi.
Tamam, diğer düşman nerede? Nerede lan bu? Hani oğlum bu adam?
Kafam döndü amına koyayım. Nasıl oynuyorsun sen bu oyunu?
Tamam çok güzel. Sage kafam döndü diyor ya. Abi şaka gibi. Sonunda maçı bir kazanabildik. Evet, garip bir maç oldu. Ee, Sage'de bu şekilde oynadık arkadaşlar.
Yani neden bu oynanış, nasıl oynanır videolarını düşük elo'da çekiyorum? Genelde e, çoğu kişi düşük elo'da olduğu için ben de bu şekilde düşük elo'da çekiyorum bu karakterleri. Zaten e, hem düşük elo hem yüksek elo'da da olsanız e, buzlarınızı falan neredeyse hemen hemen aynı yere atıyorsunuzdur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki oynanış videolarında görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Esenlik kalın. Görüşürüz. Bay bay. Konuşmayı öğrenmem lazım.